Terzi Tadilat kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere orijinal paçanın ne demek olduğundan bahsedeceğim. Hangi durumlarda orijinal paça tercih edilmeli, hangi durumlarda edilmemeli? Bundan bahsedeceğim. Bakın bu kot pantolonumuzun paçası gördüğünüz gibi bu şekilde yapılmış. Şimdi bu pantolonumuzun paçası kısaltılmış mı daha öncesinde ya da kısaltılmamış mı? Şöyle baktığımız zaman bunu belli eden bir görüntü yok. Neden? Çünkü pantolonumuzda taşlama yok. Yani kot pantolonumuzda taşlama işlemi yapılmamış. Taşlama işlemi yapılmadığı için dolayısıyla burada ve bu görmüş olduğunuz dikişlerin arasında efektler oluşmamış. Bu nedenle bu pantolonumuzun paçasını kısaltırken orijinal paça çalışmasına gerek yoktur. Orijinal paça çalışmasına nerede gerek var? Hemen gösterelim. Bakın. Şöyle bir durum daha var. Bazen terzi arkadaşlarımız bunu yanlış anlayabiliyor. Müşterisi orijinali gibi olsun. Mesela bu pantolonumuzun diyelim ki bu paçası daha önce hiç kısaltılmadı. Orijinali bu şekilde. Aynısı gibi olsun diye istediğinde orijinali kelimesini kullandığı için orijinal paça istendiği sanılıyor. E, bu konuya bir açıklık getiriyoruz. Şimdi bakın şöyle bu pantolonumuzun paçası orijinal paça çalışması yapıldı. Şimdi orijinal paça istememiz gereken durumlar hangi durumlar? Bakın bu durumlar. Yani burada taşlama var. Pantolon taşlanmış yıkama esnasında. Sonrasında gördüğünüz gibi taşlama efektleri oluşmuş. Bu orijinal, yani orijinallikten kasıt budur. Orijinal paçası, pantolonun orijinal paçası burada kendini çok bariz bir şekilde belli ettiği için bu paçayı alıp istenilen boya taşımamız gerekiyor. Orijinal bir görünüm elde etmek için. Şöyle bakın. Gayet güzel bir orijinal paça çalışması yapılmış. Şimdi pantolonda taşlama varsa bakın burada gördüğünüz gibi eskitmeler falan var. Böyle durumlar olduğu zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki orijinal paça çalışması istiyorum deyip terzimize pantolonumuzu teslim ediyoruz. Ama şu şekilde olduğunda bakın bu şekilde bir pantolonumuz olduğunda sadece bunun boyu kısalacak diyoruz. Ha, isteğiniz şu olabilir. Ee, aynı şekilde kalın iplik kullanın diyebilirsiniz. Kendi renginde iplik kullanın diyebilirsiniz. Bakın bu pantolonumuzun paçası kısaltıldı. Ha, orijinal paçasını göstereyim.
Bu da orijinal paçası. Evet, bakıyoruz. Şimdi şu şekilde baktığımızda orijinal paçasıyla sonradan yapılan bakın paça arasında hiçbir fark yok. Bu görmüş olduğunuzda kesip katlanmış hali, yani orijinali gibi yapılmış paça. Evet, bahsedeceklerim bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve anlatımımızı da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Çalışmalarımızı paylaşımlarınız daha çok insana faydalı olacaktır. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.